Başladık. Ne haber Atlas?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
Ee, oyun oynuyorum.
Ne oyunu bu?
Ee, e, ne?
Bu bir pota mı? Bu bir pota mı?
Hı hı.
Ne yapacağız o potayla?
Ee, arabalar için Atlas ve bu düşecekler.
Ha, araba basketi.
Hı hı.
Hadi bakayım. Ha, nerede arabalar?
Burada.
Göster bakayım arabalarını. Sepeti getir, sepeti. Sepeti getir, sepeti. Uuu, bayağı da ağırmış. Ne kadar çok arabam var ya. Şimdi araba basketi başlıyor mu? Hadi başlasın bakalım.
Bak bak, benim iki tane yarış arabam var. Birisi sarı, diğeri de kırmızı. İşte.
Hmm, çok güzellermiş. Oo, araba basketi bayağı eğlenceliymiş.
Ah, annem bana bunun içi almıştı. Sonra da çiçek almıştı.
Hmm. Ahaha, pota düştü. Potayı düzeltmen lazım.
<laughs>
Aferin. Şimdi atarken potayı değdirmemen lazım ki pota düşmesin. Aa, bak düşmedi. Hop düşmedi.
Bu da basmaz. Bu da arkadaşı. Yani tekeri. Arkadaşı tekeri.
Aha, potayı gene düşürdün ya.
<laughs>
Şapşal seni.
Bu da spor arabası.
Oo, güzel.
Bu da basmaz. Şemsiye de var. Yani bu. Takan da.
Tak bakalım.
Hmm.
O şey arabası mı?
Hı hı.
Ee, mağara arabası mı?
Yok. Senin arabası. Hmm. Bu, e, bu, bu bunların arabası.
<laughs> Aferin lan sana. Çakmak taşla Fred taş.
Takmış, tak, takmak, tak, tak.
Bir sürü araba var. Hop basket. Peki bunları basket attıktan sonra sen mi topluyorsun?
Hı hı.
Aferin sana.
Ama, ama bu, e, bu burgercideydi. Sen bana almıştın.
Evet, burgerciden aldık. Akıllı çocuk seni.
Ee,
Hop, pota gene düştü. Pota yerinde durmuyor. Sen de dikkatli basket atman lazım. Yoksa pota düşer. Değdirmeden basket atman lazım. Bebito.
Bunlar, bunlar anneannem almıştı.
Hı.
Bir, bir kırmızı, bir, bir yeşil, bir de kırmızı, bir de mavi.
Hmm, bir güzelmiş bayağı.
Ama onlar takım.
<laughs> Gene kaybettin. Potayı düşürmemek için potaya dokunmaman lazım. Ama potanın bu sefer altı boşlukta değil. Ha? Böyle olursa basket olur.
Arkadaşlar nerede? Orada, orada, orada.
Kaç tane araban kaldı biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı araban kaldı. altı tane araban kaldı.
Bu da takım.
Düşecek. Sana potaya dokunma demiştim.
Aa! Aa!
Bir kaçak araba var. Ne haber zürafalar? Zürafanın boyu da bir elliymiş. Bayağı uzun bir zürafa.
Şimdi bunu atalım.
Üç tane araban kaldı Atlas. Bak. Bir, iki, üç tane araban var. Onları da basket mi atacaksın yoksa? Vay, arabalar intihar etmeye başladı.
Ne?
Bitti.
Aldı. Bunlar kaldı.
Onlardan mı basket atmamız gerekiyor? Ama potaya dokunma da dokunma. Aa, öğrendin.
Ne?
Yeni bir taktik buldun. Hepsi bitti. Alkış.
Şimdi başka video.
Şimdi bay bay yap ama.
Bye bye.